Günaydınlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kurabiye yapacağım. Kurabiyeyi badem ezmesiyle yapacağım. Çok güzel, çok seviyorum. Bugün bu sevdiğim kurabiyemi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi kurabiyemde neler kullanacağız? Malzemelerimize göz atalım. Sonra da kurabiyemizin yapılışına geçelim. Evet, e, şimdi malzemelerimizi saymaya başlayalım. Neler kullanacağız? Burada iki su bardağı unum var. bir su bardağı toz şekerim. Bir parmak eksik, tam dolu değil. Yarım paket kabartma tozum var. Yarım limon var. Limon suyunun üzerine bir çorba kaşığı da su ilave ettim. Burada yüz altmış beş gram tereyağım var. Oda sıcaklığında yumuşamış. Bir çay kaşığı tuz kullanacağım ve bir yumurtam var. Kurabiyede kullanacağımız malzemeler. Bir tane böyle kurabiye şekil vermek için bir aparatım var ama bu böyle bir şey yoksa su bardağı ağzını kullanabilirsiniz. Kurabiyemizin iç malzemesi olarak da badem ezmesi var. Badem ezmesi benim paketim üç yüz gramdır. Ben iki yüz gramlık kullanacağım. Ve üzeri içinde bir yumurtamız var. Arkadaşlar, bütün malzemelerimiz bunlar. Evet, kurabiyemizin bütün malzemelerine göz attık. Yapmadan önce bir şey belirtmek istiyorum. Ee, arkadaşlar, videonun içeriğinde e, malzemeleri eksik veya fazla söyleyebilirim veya herhangi bir malzemeyi atlamış olabilirim. Mutlaka videomun altında açıklama bölümünde bütün malzeme listem bulunmaktadır. Lütfen video izlerken oraya göz atmayı unutmayalım. Şimdi kurabiyemizin yapılışına geçelim.
Evet, kurabiyemizin hamurunu açtık. İçine iç malzemesini, badem ezmesini koyduk. Şimdi ikinci katı üstüne koyarak kurabiyemizi hazırlamış olacağız. Evet, bu şekil kurabiyemizi kapatıyoruz arkadaşlar. Bütün işlemi aynı şekilde yapacağım. Bu kısmını çatalla bastıracağız. Hem şekil vermek için hem açılmaması için. Evet. Kurabiyemiz hazır. Şimdi üzerine biraz yumurta ve su koydum, karıştırdım. Kurabiyelerimizin üzerine sürerek fırına süreceğiz. Kurabiyelerimiz hazır. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Fırınımızı yüz seksen dereceye getirdik, ısıttık. Şimdi kurabiyelerimizi fırına götürüyoruz.